Herkese iyi günler. Ben Kaya Amca. Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah herkes sağlık ve sıhhat, afiyettedir. Allah herkese huzur ve sağlık versin. En başta huzur. Huzur olan insanın sağlığı yerinde olur. Bak şunları da gördüğünüz zaman daha çok huzurlu olursunuz. Bak aşkım aşkım benim. Sevgilim benim. Sen gelir misin aşkım benim kucağıma? Eşim burada olsaydı şimdi severdi değil mi seni? Eşim, Elga teyze. Şişt, sen de bak bakayım. Şişt, ne öyle kötü bakıyorsun? Ha? Şişt. Hop kanka ne bakıyorsun kötü? Şişt, bakma ona kötü. Ayıp ya. O da senin ya çocuğundur ya da şeydir, arkadaşıdır. Hii. Oy Allah'ım surata bak Allah'ım. Bu arkadaşlar Vefa bozacısı var ya. Vefa bozacısına sapmayın. Dümdüz veznecilere doğru giderken bir apartmanın merdiveninde. Eğer beni takip ediyorsanız gelin buradan şu maymunu alın. Böyle bir tatlı gözlere bak, gözlere. O gözlerini yiyeyim senin. Sizin evde var mı kardeşiniz? Şimdi başka güzel kardeş, şu arkadaşın da yüzünü görseydim. Oy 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 oy. Pisoş. Pisoş bu da pisoş. Aşkım benim aşkım. Koklama koklama. Gelir misin? Gel bakayım, gel. Gel bakayım haydi. Gel aşkım gel, bir şey yapmayacağım ki. Ay, tamam tamam ellemiyorum. Tamam yok kanka yok, sana bir şey yapmayacağım. Bu da herhalde annesi. Annesi misin sen bir tane? He, yapmayacağım bir şey. Sevdirmediler ki, baksana dur bakayım. Şurada pisoş sevdiriyor mu? Gel bakayım. Ay pisoş da kızmış. Ayten o da kızdı ha. Gördün mü Ayten? O da işte kaçma, sakın dışarı çıkma. Sakın hayır. Hayır oraya gitme. Hayır çabuk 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 yukarı. Çabuk yukarı, çabuk yukarı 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 çabuk gel gel. Annenin yanına. Aha kaçtı vallahi aşağı. Ha, aşağı kaçtı. Şurada bana çok kötü bakıyor da niye acaba? Aşkım sen sevdirir misin? Sevdirir. Nurten teyzesi olsaydı seveydim. Tamam tamam sevmeyeceğim tamam. Böyle seni seyredelim ha. Bu annesi herhalde. Bu da babası mı ama? Baksana kötü bakıyor. Kanka bak bakayım. Lan sen de ne suratsızsın be. <laughs> Bu aşkım bak. Lena gördün mü bir tane? Bak bebek. Lena sana bebek alayım, böyle bir bebek. Bak bu canlı bebek bak. Bak bu canlı. Gördün mü Lena? Bak canlı bebek. Senden sonra alacağım onu kucağıma seveceğim. Gel bakayım sevdiriyor mu? Tamam tamam. Ellemeyeceğim sana. Ayten görüyor musun kız? Fuat bak. Pisoş'a benziyor. Bak aynı Pisoş'un yavruluğu. Bu da kız. Baksana suratı bak. Suratı. Masum suratlı bu. Masum suratını yiyeyim ben onun. Masum suratını. Dur bakayım öbürü nereye gitti? Çocuklar vallahi iki tane güzel yavru var. Alın sahiplenin. Bak bir tane de aşağıda. Çok güzel ya baksana.
Ben, vallahi bence korkuyor. Bak bakayım.
Korkuyor.
Korkuyor, ben de ellemek istemiyorum.
Ya.
Ben bunları kanala koyuyorum böyle, gelip alsınlar. Benim kanalıma girerseniz, siz de Kaya Amca diye girerseniz görürsünüz. Kedi yavruları nerede varsa görün, Kaya Amca derseniz girersiniz YouTube'dan. Çok tatlı ya, baksana ya. Böyle bir tatlılık mı olur? Dur öbürünü de göstereyim size. Bakayım o nerede? Dur bakayım. Hadi iyi günler. Bak öbürü de burada. Bak bak. Şunun güzelliğini çocuklar. Bak bak burada burada. He. Aşkım. Aşkım tamam tamam, kaçma kaçma. Kaçma tamam. Tamam kaçma. Bu herhalde bu neleri oluyor bilmiyorum ama niye suratsız? Bu da zavallı garibim uyuyor. Seni de çekeceğim. Seni de çekeceğim. Seni çekeceğim. Nurten anne görsün seni. Ayten anne ile Nurten anne. Sen çok tatlısın ya. Çok tatlı baksanıza. Değil mi Halil? Halil Başkan. <laughs> Halil'e söylerim şimdi, geliriz severiz. Evet. Tamam yeter bu kadar değil mi? Evet şöyle tam bakarken çekeyim ki şöyle. Bak. Bak bakayım kanka, şöyle kapatacağım şimdi bakarken masumken. Masum köylü nereye bakıyor?